Beğen, paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali İbrahim Suresi kırk ile kırk iki ayet. Bölüm üç. Bismillahirrahmanirrahim. İbrahim Suresi kırk. Ey Rabbim! Beni ve soyumdan gelecekleri namazı devamlı kılanlardan eyle, ey Rabbimiz! Duamı kabul et. kırk bir. Ey Rabbimiz! Amellerin hesap olunacağı gün beni, ana babamı ve müminleri bağışla. kırk iki. Resulüm! Sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. Ancak Allah onları cezalandırmayı korkudan gözlerin dışarı fırlayacağı bir güne erteliyor. kırk üç. Zihinleri bomboş olarak kendilerine bile dönüp bakamaz durumda, gözleri göğe dikilmiş bir vaziyette koşarlar. kırk dört. Kendilerine azabın geleceği, bu yüzden zalimlerin, ey Rabbimiz! Yakın bir müddete kadar bize süre ver de senin davetine uyalım ve peygamberlere tabi olalım, diyecekleri gün hakkında insanları uyar. Onlara denilir ki gülümseyen surat daha önce, sizin için bir zeval olmadığına, yemin etmemiş miydiniz? Tırnak işareti. kırk beş. Sizden önce, kendilerine zulmedenlerin yurtlarında oturdunuz. Onlara nasıl muamele ettiğimiz size apaçık belli oldu. Ve size misaller de verdik. Tırnak işareti. kırk altı. Hilelerinin cezası Allah katında malum iken, onlar tuzaklarını kurmuşlardı. Halbuki onların hileleriyle dağlar yerinden gidecek değildi. kırk yedi. O halde, sakın Allah'ın peygamberlerine verdiği sözden cayacağını sanma. Çünkü Allah mutlak üstündür, kimsenin yaptığını yanına bırakmaz. kırk sekiz. Yer başka bir yer, gökler de başka gökler haline getirildiği, insanlar bir ve gücüne karşı durulamaz olan Allah'ın huzuruna çıktıkları gün Allah bütün zalimlerin cezasını verecektir. kırk dokuz. O gün, günahkarların zincire vurulmuş olduğunu görürsün. elli. Onların gömlekleri katrandandır, yüzlerini de ateş bürümektedir. elli bir. Allah herkese kazandığının karşılığını vermek için onları diriltecektir. Kuşkusuz Allah, hesabı çabuk görendir. elli iki. İşte bu, Kur'an, kendisiyle uyarılsınlar, Allah'ın ancak bir tek Tanrı olduğunu bilsinler ve akıl sahipleri iyice düşünüp öğüt alsınlar diye insanlara gönderilmiş bir bildiridir. Amin. Sadakallahu azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.